Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte paralarımız konusuyla ilgili bir tekrar yapacağız. Aynı zamanda paraları nasıl kullanacağımızı göreceğiz günlük hayatımızda. Bu haftaki ilk derslerimizde sizinle para konularını gördük. Yani hangi para hangi değerdedir onları öğrenmiştik. Haydi birlikte tekrar edelim. Kağıt paralarımızla başlayalım. Kağıt paralarımızda bunlardan hariç 100 lira ve 200 lira da var. Evet. Şimdilik biz 50 liradan başlayarak öğreneceğiz kağıt paralarımızı. Biliyorsunuz kağıt paralarımız ikiye ayrılıyordu. Kağıt paralar ve demir paralar. Kağıt paralardan üstündeki sayılara göre 50 lira, 50 Türk lirası, 20 Türk lirası, 10 Türk lirası ve 5 Türk lirası olarak vardı kağıt paralarımız. Türk lirası olarak söylediğimiz bizim bir paramız daha vardı. Ancak bu kağıt para değildi. Bu paramız bir Türk lirasıydı. Bir Türk lirası biliyorsunuz ki metal demir para ancak lira şeklinde söyleniyordu diğer demir paralardan farklı olarak. Diğer demir paralar ise lira değil kuruş olarak söyleniyordu. Bakın üstlerinde de yazıyor. Gördüğünüz gibi üstünde 50 yazan 50 kuruş. Üstünde 25 yazan demir paramız 25 kuruş. Üstünde 10 yazan demir paramız 10 kuruş. 5 yazan 5 kuruş ve 1 yazan demir paramız 1 kuruştur. Gördüğünüz gibi. Demir paralarımız ve kağıt paralarımız bunlardı. Hadi hemen bir tekrar edelim sizinle birlikte. 10 TL dediğimizde aklımıza 10 lira gelmeli. 10 lira ve 10 TL'yi eşleştirdim. 10 kuruşun kısa yazılmış hali KR şeklindedir. Yani kuruşlar KR olarak yazılır. Liralar ise bakın burada gördüğünüz gibi TL'nin kısaltılmış olan T şeklinde görünür ama iki çizgili. Yani 10 kuruş bu şekilde görünüyor. Hemen 20 liraya bakalım. 20 lira aşağıda. Evet, 20 lira burada. Eşleştirdik 20 lirayla. 5 liraya bakarsak bakın 5 lira da burada. Karşısına hemen 5 lirayı buldum. Hadi birlikte 5 kuruşu bulalım. 5 kuruş yukarıda. Gördüğünüz gibi paralarımızın okunuşları ve kısa yazılışları bunlar. Haydi alışveriş zamanı. Aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını inceleyelim. Daha sonra soruları cevaplayalım. Burada bazı yiyecekler var gördüğünüz gibi. Yanlarında da fiyatları yazıyor. Biz günlük hayatımızda da büyüklerine sık sık alışveriş yapıyorlar. Yiyeceklerin, kıyafetlerin, her şeyin satın alırken bir ücreti var. Burada karşılarında da fiyatları yazıyor. Mesela örneğin bu 3 lira, pasta 4 lira, pizza 10 lira, dondurma 6 lira, süt 5 lira ve meyve suyu 2 lira. Gördüğünüz gibi. Bize şimdi bu ikilileri alırsak ne kadar ücret ödememiz gerektiğini yukarıdaki şekle göre bulacağız. Meyve suyu ve pasta almak istersek Burada bakın. Bakalım yukarıya. Meyve suyu ve pasta toplam 6 TL. 6 TL. Süt ve şeker almak istersem süt 5 lira, şeker 3 lira. 5 ve 3 toplayalım haydi. Biri 5 lira, biri 3 TL. 5'in üstüne 3 ekleyelim birlikte. 5 cepte, 6, 7, 8. Yani bu ikisinin toplam fiyatı 8 TL. Bir pizza ve bir süt alacağım. Buraya bakalım. Bir pizza ve bir süt. Pizzamız 10 lira, süt ise 5 lira. Hadi hemen aşağı gidelim. 10 lira ve 5 lirayı toplarsam ne olur? Toplam 15 lira olur. Yani bu ikisini aldığımda 15 TL bir ücret ödemem gerekiyor. Hemen yanındakine bakalım. Bir dondurma, bir şeker alacağız. Dondurmamızın ücreti 6 lira, şekerimizin ücreti 3 lira. Biri 6, biri 3 TL. Şuradayız. Bu 6 lira, bu da 3 lira. Toplam fiyatlarını bulmak için ikisini toplamam gerekiyor çocuklar. Yani bakın biz paralarla alışveriş yaparken satıcı ödememiz gereken ücreti bulurken toplama işlemi yapıyoruz aslında. Onu toplam aldığımız şeyi bulurken. 6'nın üstüne 3 ekleyelim. 6 cebimde, 7, 8, 9. Yani ben satıcıya 9 TL vermem gerekiyor. Buradaki tüm diğer yiyecekleri de aynı şekilde toplarız. Örneğin bakın burada iki tane şeker ya da iki tane dondurma alırsak neler olur? Yani iki tane aynı şeyden alırsam ne kadar para ödemem gerekir? Bir şekerin fiyatı normalde 3 lira. Bir şeker 3 TL. Diğer şeker de 3 TL, ikisi de aynı. O zaman iki tane şeker alırsam 3 ve 3 toplamam lazım. 3, 3 daha, 3 cebimde, 4, 5, 6. Toplam ikisi için 6 TL ödemem gerekiyor. Haydi devam edelim. Buradaki örneklerimiz yeterli şimdilik. İki nesnenin toplam fiyatını bulurken ücretlerine bakıyoruz ve fiyatlarını topluyoruz diye söyledim zaten. Haydi biz de bir lokantaya gidelim. Sevgi Lokantası. Sevgi Lokantası'ndaki yemeklerin fiyatlarını inceleyelim. Sonrasında soruları yanıtlayalım. Evet, Sevgi Lokantası'na hepiniz hoş geldiniz. Lokantamızın menüsü yandadır. Başlangıçlar, ana yemekler, salatalar, içecekler ve tatlılar. Burada görüldüğü gibi buradaki 4 çocuk menüden bazı şeyler seçmişler. Bakalım ne kadar ücret ödemeleri gerekiyor. Alya bir çorba ve bir köfte yemiş. Hadi Alya'nın ne kadar ödemesi gerektiğini birlikte bulalım. Çorba kaç TL çocuklar? Söyleyin. Çorbamız tam karşısında yazıyor. Çorbamız 5 TL.
Çorba 5 TL. Peki köfte ne kadar? Hadi menümüzün geri kalanına bakalım. Ana yemeklerin içinde köfte. Köftemiz tam karşısında 10 TL. 10 Türk lirası. Şimdi herkes 10 ve 5'i toplasın. 10 büyük olan cebimde. 10 cebimde. Üstüne 5 tane ekleyin. Bekliyorum. 10 aklımda. 5 parmağını aç şimdi. 11, 12, 13, 14, 15. Alya'nın ödemesi gereken toplam para 15 liradır. Çınar neler yemiş? Çınar dolma ve ayran tercih etmiş. Dolmamız kaç lira? Hemen bakın karşımızda ana yemeklerde. Dolmamız söyleyin. 7 lira. Dolma 7 TL. Lira ve TL aynı şey. Bir de yanına ayran içmiş dolmanın yanında. İçeceklerimize geldik. Ayran kaç TL çocuklar? Aferin size. Ayran 6 lira, yani 6 TL. Geldik ayranı da yazalım yanına hemen. O zaman çocuklar Çınar'ın yediği toplam yiyeceklerin fiyatını nasıl bulurum ben? Bakın burada bir artı işareti var. Yediği şeyleri toplayacağım. Yani 7'nin üstüne 6 ekleyeceğim. Açın 6 parmağınızı. Açtık mı 6 parmak? 7 aklımda. 7'den sonra saymaya başlıyorum. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Gördüğünüz gibi 13 TL ödemesi gerekiyor Çınar'ın. Hadi bakalım Ege neler yemiş? Evet çocuklar, Ege patates ve pasta yemiş. Karnı çok acıkmış galiba. Bir patates yemiş. Patates kaç TL'ymiş çocuklar? Evet, patatesimiz 4 TL'ymiş. Yazalım hemen karşısına. Patates 4 TL. Peki pastamızın fiyatını gördünüz mü? Birlikte bakalım mı menümüzden? Pastamız kaç liraymış çocuklar? Bakın tatlılara. Ege'nin yediği pasta tam 10 TL. Evet. 10 TL ve 4 TL yediği şeylerin ücretleri. Hadi bu ikisini toplayalım. Ne kadar ödemesi gerektiğini bulmak için. 10 liranın üstüne 4 lira eklerim. 10 cebimde. 11, 12, 13, 14. 14 TL ödemesi gerekiyor Ege'nin. Çünkü iki tane şey yemiş. Biri 10 lira, biri 4 liraydı. Son kez bir de Berfin'e bakalım. Berfin neler yemiş? Börek ve süt içmiş. Börek yemiş ve süt içmiş. Börek ne kadardı çocuklar? Bakın burada. Başlangıçlardaki böreğimizin fiyatı 5 TL. Börek 5 TL'ymiş. Gelelim birlikte.
Börek 5 TL. Yanına bir de süt içmiş. Sütün fiyatına bakalım mı birlikte? Kaç TL süt? Aferin. 4 TL, aynen öyle. Sütümüz de 4 TL. 5 ve 4 TL toplayalım mı birlikte? 5'in üstüne 4 ekliyoruz. 5 cebimde. 4 parmağımı açtım. 5 aklımda, cebimde. 6, 7, 8, 9. Berfin tam 9 TL ödemesi gerekiyor lokantamıza. Evet. Siz de buradaki menüye bakarak kendiniz bir şeyler oluşturabilirsiniz. Paralarla ilgili sizinle yapacağımız etkinlikler bu kadar. Gördüğünüz gibi biz paralarla önce paraları tanıdık sizinle birlikte. Sizler de iyice öğrendiniz. Paraları öğrendikten sonra biz mağazalardan, lokantalardan bir şeyler satın alırsak ne kadar ücret öderiz? Bunları nasıl yapılacağımızı da öğrendik. Yani bu tür problemler ya da bu tür etkinlikler çıktığında artık yapabiliriz. Örneğin bir problem olarak verilseydi, bir çocuk lokantada köfte ve mevsim salata yemiştir. Çocuk toplam ne kadar para ödemelidir dediğinde burada yapmanız gereken şey yukarıda önce verilen şeylerin fiyatlarını bulmak. Mesela işte köfte ve mevsim salata yemiş. Köfte 10 lira, mevsim salata 9 lira. Toplamını bulmak için bunların ikisini toplamam lazım. Gördüğünüz gibi para problemleri aslında bildiğimiz toplama çıkarma işlemleri. Yani güzelce dikkatli bir şekilde bu videoyu izleyin. Anlamadığınız yer olursa tekrar edin. Daha sonra yine tekrarlarımızı yapacağız. Paralar konusu bu haftalık bitiyor. Haftaya, diğer haftalarda farklı konularla devam edeceğiz. Bu videoları da izleyebilirsiniz ancak en böyle daha doğru, daha kalıcı bir öğrenmeyi derslere katılarak sağlayabilirsiniz. O yüzden hepinizden canlı derslere katılım bekliyorum. Yoklamaları alıyorum ben orada. O yüzden canlı derslere mutlaka katılalım. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.